Bugün hamdolsunumuz, Bozkurt'umuz yeniden ayağa kalktı. O gün yeni Bozkurt dedik. Yeni Bozkurt'umuz için çalışmalarımızı yapacağız ve Bozkurt'ta, Sinop Ayancık'ta ve Bartın'da o evlerimizin zarar gördüğü afetzede kardeşlerimize yeni konutlar inşa ettik. O zaman yine Cumhuriyet Halk Partisi zihniyeti, siz bunları yapamazsınız dediler. Siz bunları bitiremezsiniz dediler. Söz verdiniz ama bu sözleri gerçekleştiremezsiniz dediler. Ama hamdolsun biz Kastamonulu kardeşlerimizle el ele verdik ve bir yılda Kastamonumuzun selden zarar gören her bir ilçesini hep birlikte inşa ettik. Selden hasar gören tüm dükkanlarımızı, sanayi sitelerimizi hep birlikte yeniledik. Biz evlatlarımızın huzurlu ve mutlu yarınları için tüm imkanlarımızı seferber etmeyi en büyük vazifemiz olarak görmeye inşallah devam edeceğiz. Ben bir kez daha yaşadığımız tüm afetlerde yitirdiğimiz canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim cennet vatanımızı ve milletimizi her türlü afetlerden muhafaza eylesin diyorum. Değerli kardeşlerim, bugün maalesef İstanbul'umuz iş bilmez ellerde ve beceriksiz bir yönetim altında çok zaman kaybetmiştir. İstanbul'umuzun maalesef 5 yılı değerli kardeşlerim ziyan edilmiş, heba edilmiştir. Ama önümüzde İstanbul'umuzu yeniden ehil ellere teslim etmek, yeniden şahlandırmak için çok büyük bir fırsat var. İşte milletimiz bu farkı görüyor. Çünkü her şey apaçık ortadadır. Bugün değerli kardeşlerim, seçimde iki taraf var. İki taraf. Bir tarafta afet anında Kastamonu'da, Bozkurt'ta, Abana'da, Cide'de, Azdavay'da olduğu gibi orada milletin yardımına koşanlar var. Diğer tarafta afet anında tatil beldelerine gidenler var. Gezenler var. Bir tarafta İstanbul'umuzun 39 ilçesi için dertlenen var. Diğer tarafta kendi geleceği için İstanbul'u kaderine terk edenler var. İşte diğer tarafa baktığınızda değerli kardeşlerim, burada İstanbul'umuzun her yerinde, evet, var mı orada bir eksik arkadaşlar?
Evet, diğer tarafta kıymetli kardeşlerim, Kartal'da, Orhantepe'de, Üsküdar'da, Beykoz'da şantiyelerde, kentsel dönüşüm şantiyelerinde çalışanlar var. Beykoz'da işte Bağcılar'a baktığınızda Bağcılar'ın en büyük kentsel dönüşüm şantiyelerini, inşalarını gerçekleştirenler var. Bugün bir yanda trafik çilesiyle İstanbul'da 230 kilometre metro sözü verip 8 kilometre metro yapanlar, adeta İstanbul'u solduranlar var. Diğer yanda Çekmeköy'de, Tuzla'da, Pendik'te işte gençlerimize, çocuklarımıza yeni bir gelecek inşa etmek için çalışanlar var, çabalayanlar var. Ve bugün işte biz o Sultan Selim Köprümüzü, Yavuz Sultan Selim Köprümüzü yapmasaydık, Marmaray'ımızı yapmasaydık, buradaki o Ulaştırma Bakanlığı'yla yapmış olduğumuz, emin olun o işlerimizi yapmasaydık çok daha vahim bir tabloyla karşılaşacaktık. İşte bu Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne bile karşı çıkanlar var. İstanbul'un havalimanını, Marmaray'ını, işte Avrasya Tüneli'nin ne kadar önemli olduğunu bugün bir kez daha gördük. Değerli kardeşlerim, maalesef bugün bu anlayışın millete zerre kadar şefkati yok, sadakati yok. İşte bu seçim iki zihniyet arasında gerçekleşecek. Bu seçimde ya sağlıksız binalarda deprem korkusuyla beklemeyi ya da kentsel dönüşümle huzur içerisinde yaşamayı seçeceğiz. Bu seçimde ya o 5 yılda 5000 konutu bile dönüştüremeyenleri ya da asrın felaketinde Kahramanmaraş'ta, Malatya'da, Hatay'da, Gaziantep'te 3 ayda 180 bin konut inşa edenleri inşallah orada vatandaşıyla el ele tutmuş kardeşinizi, bu anlayışı, gerçek belediyeciliği, Cumhur İttifakı belediyeciliğini seçeceksiniz. Bu seçimde ya milletin kaynaklarını çarçur edenleri ya da bizim gibi İstanbul'a bu alanda, kentsel dönüşüm alanında, ulaştırma alanında, çevre düzenlemesi alanında 350 milyar lira yatırım yapanları seçeceğiz. Ya İstanbul'un bütçesini kendi bütçesi, kendi geleceği, kendi emelleri için harcayanları ya da kenti için, İstanbullular için harcayanları seçeceğiz. Ben inanıyorum ki İstanbullular 5 yıldır çektikleri çileyi de göz önünde bulundurarak hizmetin ve eserin adresi olan AK Parti'mizi ve Cumhur İttifakımızı rekor bir oyla seçecektir. Hazır mıyız seçmek için?
Evet, salonun biraz ambiyansı evet kayboldu. Şimdi tabii böylesi kritik bir seçime gidiyoruz değerli kardeşlerim. Ve işte bu seçimde şimdi mevcut belediye başkanı, yarı zamanlı o Cumhuriyet Halk Partili mevcut belediye başkanı çıkmış, ne diyor biliyor musunuz? Bir parmak eksilterek, yani bizim Rabia işaretimizle alakalı el sallayanlara diyor ki 31 Mart'ta sizleri özgürleştireceğiz diyor. Bunlar değerli kardeşlerim, tıpkı genel başkanları Özgür Efendi gibi ağzından çıkanları maalesef kulakları duymuyor. Ya siz gidin önce kendi genel başkanınızı, eş başkanınız Özgür Efendi'yi özgürleştirin. Her zamanki gibi kibirleri yine bunların akıllarının önüne geçmiş olacak ki kalkmış milletimizle dalga geçiyorlar. Milletimizi aşağılıyorlar. Ya sen bu işareti hiç duymadın mı? Hiç mi ne anlama geldiğini öğrenmedin? Ama biz buradan Kastamonu'nun yiğit evlatlarıyla beraber öğretelim. Hazır mıyız? Hazır mıyız Kastamonu? Tek bayrak, tek millet, tek vatan, tek devlet. Şimdi Kastamonulu kardeşlerim, hep birlikte size soruyorum. Değerli kardeşlerim, bu tek vatandan, tek bayraktan, tek devletten endişe eden bu anlayışı 31 Mart'ta sandığa gömecek miyiz? 31 Mart'ta Bağcılar'da Abdullah Başkanımı, Arnavutköy'de Mustafa Başkanımı, Şişli'de Gökhan Başkanımı rekor oyla destekleyecek miyiz? Allah sizlerden razı olsun. Biz de İstanbul'umuz için inşallah bu mücadeleyi bundan önce nasıl verdiysek, afetlere gidip milletimizin yanına nasıl koştuysak, işte bu üç yiğit kardeşimle birlikte el ele vereceğiz. Hep birlikte İstanbul'umuzun güzel yarınları için, İstanbul'umuz için, İstanbul'umuzun geleceği için bu mücadeleyi vermeye devam edeceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Kurum'a göstermiş olduğunuz ilgi alaka için sizlere çok teşekkür ediyoruz.